Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maymun gribi oynuyoruz. Geçen virüs oyunu oynamıştık direktmen ama bu maymun gribi olacak tabii ki de. Geçen çok, yani tüm ülkeler hastalanmıştı. Ölüler de vardı bayağı bayağı tabii ki de. Ama tam olarak bitirememiştik. Şu anda maymun gribi oynuyorum. Maymun gribinin adı da maymunlar koydum. Ne kadar basit bir isim olduğunu anlamışsınızdır. Evet, başladık bakalım. 37 hasta, 38 hasta, 39 hasta. Fazla fazla hasta var. Ne? Patlattık 15 DNA. 57 kişi hasta oldu. Biraz sıkıntılı. Türkiye'de var mı? Yok. Yakın ülkelerde yok galiba. Evet, yok. 81 oldu. 84. Arttıkça arttırıyorlar. Evet. 114, 120, 125, 134, 144. İstik belirsiz mutasyon oranı, tamam. Bekle. Maymun mu lan şu insanın önündeki? Evet. Yayılma. Kuşlardan yayılırsa fazla yayılır. Geçen benim de söylediğim gibi. 151 mi? Ne oldu lan? İpucu ülke bilgileri. Oo tamam. Tamam. Oo tamam, her yere yayılıyor. Kazakistan içinde yayılıyor maymunlar. Tamamdır. Sıkıntı yok baby. Devam. <coughs> Maymunlar yüzlerce kişilere bulaştı. 228. Yetenekler. Bu ne lan? Maymun nereye? Geliştir.
Evet. Virüsü yayıyorum. İyicene tabii ki de. 15 dakika falan mı olmuş? Yok. Ne 15 dakika? Dünya ne durumda? 99 sağlıklı, 784 hasta var. Şu anda. Hiç ölü yok. O 8 o. Maymunlar daha fazla. Oo. Türkiye mi? Ah tamam. Türkiye'de bulaştırabilirim de. Çok da istemiyorum aslında. Şu maymun gribi geçenki virüs gibi değil. Yeşil yeşil gözüküyor. Evet. Rusya. Rusya. Yayıl artık iyicene ya. Türkiye. Patlattık bakalım. Türkiye'de 34 hasta mı? Oğlum Çin'de olmaz olur mu ya? <coughs> Çin yakındaki tüm virüsleri gel bebeğim gel diye çağırıyor. Gel gel güzelim hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak diye çağırıyor resmen. Mucuk mucuk yapıyor tüm virüsleri Çin. Işık korkusu belirtisi. Mutasyona uğradı. Maymun binlerce kişiye bulaştı. <coughs> İyi tamam. Oo, patlattık bakalım. Evet.
Dur sonra da attıktan topla içeri.